Hepinize merhaba arkadaşlar, ben QF ve bugün sizlerle CS2'de daha önce videolarımda hiç yapmadım ama benim normalde günlük yaşamda bile çok fazla yaptığım ve çok sevdiğim bir şey. Çıkartma açacağız. Kapsül açacağız. Çıkartma açacağız deyince bir garip oldu. Kapsül açacağız. 3'ün birini seçemiyoruz ama 3 ve 1 seçe seçe ilerlemeye karar verdim bu videoda. Birazcık hızlı bir giriş yaptık çünkü işte bu. İşte bu. Ben bunu gördüm. Bunun geleceğini gördüm ama birazcık daha geç yapsaydım gelmeyecekti. O yüzden hızlı yaptım. Pembe geçti. Mor geçti. Hadi be oğlum. Bunda dur lan, bunu seviyorum ben. Yani Oxim tamam, güzel imza da yani kanka. Ne bileyim, kalpli mapli imzalar daha çok hoşuma giderken 2 seçtik. Bak kesin kesin harika bir şey verecek. Yanlışlıkla seçtim ya. Dur şunda be, şunda dur be. Oğlum ortada durdu. Sağda da şey vardı, Donk. Donk'un imzasını ben sevmedim bu arada ya. Sırf atmak için atmış yani. Yani zorlamışlar bildiğin. Eline bir kalem tutuşturmuşlar. Al şuraya at, biz bunu kopyalayacağız zaten demişler gibi yani. Xantares'in imzası geldi. Xantares'i severiz hocam.
Evet arkadaşlar.
Burada videoyu bir ufak bölüyorum. Bir önceki videomda bir çekilişim vardı. Hemen onu sonuçlandırıyorum. Şöyle geldik. Bağlantı adresini kopyaladık. Fake dedik. Entity code dedik. Continue dedik. Arıyor arıyor. Oğlum kaç tane daha bulacaksın lan? 136 adet yorum buldu. Ve o zaman Pick a Winner dedik. Bu ne lan? Hamido O9D. Kanka bu profil ne ya? Neyse, bir yorum yapmayacağım. Bıçak güzelmiş, trade up'lara güldüyse daha iyiydi. Açıkçası bana göre trade up'lar gayet iyiydi. Çünkü hani zaten bıçak çıkardıktan sonra trade up'ların benim için çok bir önemi yoktu. Bir iki tanesi zaten istediğimizi verdi. Sonuç olarak bu video sizi bilgilendirme amaçlıydı. O trade up videosu. Trade up'lar hakkında bilgilendirme amaçlıydı yine. Sana Discord üzerinden bana ulaş. Sana item'ını teslim edelim. Ama bu çekilişte çıkmadı diye üzülmeyin. Hemen bir sonraki çekilişimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu çekilişte çıkmadı diye üzülmeyin. Bu videoda 10 numara 5 yıldız bir çekilişim var. USP S Neo Noir Field Tested. Niye bu kadar çok field test veriyorum diye sormayın. Çünkü param yok çok fazla ve field testler genellikle bence FP bakımından çok çok daha iyi oluyor birçok şeyde. Birkaç şeyinde tabii ki de güzel olmuyor. Şimdi konuşamadım ama neyse. Yine katılım koşulları aynı. Videoyu beğenmek, videoyla alakalı bir yorum yapmak ve kanala abone olmak. Bir de bildirim çanını açarsanız beni mutlu edersiniz. O zaman videomuza dönelim.
Dönelim.
Xantares severiz hocam. Severiz. Türk'ü severdir. Sever genellikle. Xantares'in holo imzası nasıl görünüyor peki? Mavi. Tamam, güzel. Xantares'in mavi imzasını isteriz. Ama Mayer'inkini daha çok isteriz. Mayer, Mayer. Nasıl okursanız derken ZywOo geldi. Çok güzel. Sevdiğim oyunculardan ama imzası işte güzel değil. Güzel görünümlü imzalar genellikle daha pahalı oluyor. Kalpli, şekilli, mekilli imza. Donk geçerli değil bana göre. Hadi hadi. İşte bu. İşte bu. Bu ne kadar acaba? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Ama muhtemelen pahalı bayağı bu. Çok güzel. Çok çok güzel. Hadi be oğlum Gaben. Hadi be oğlum.
Bir tane daha ver be oğlum. Bir tane lan. Arda arda belki verir dedim. Heyecanlı heyecanlı açtım da. Şaka maka. Onun çok kırmızı vardı. Bunlar oranlar her türlü düşük zaten. Her neyse. Bize ne çıktı şimdi? Bu. Yo. Aa lan. Bize Chopper çıkmış. En sevmediğim oyuncu lan. Ben Megic'le karıştırdım. Megic mi? Megix mi? Muhtemelen isimleri yanlış söylüyorum. Yani ben isimler konusunda çok iyi değilim oyuncuların özellikle. Ama onu da verdi. Geldi. Geldi. Bir tane daha kırmızı geldi. Dur şunda dur lan. Donk'ta dur lan. Donk'ta dur lan. Donk'a laf ettik ya, gelmiyor artık kanka. En son 3'ü mü seçtik? Biri seçiyoruz. Hadi be oğlum Gaben. Mor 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 mor. Hadi be oğlum. Jota tamam. Tamam. Güzel. İmzası da güzel bence. Oğlum sinek yedi. Kaşınıyor oğlum. Oğlum kaşınıyor. Oo hadi. İş güzel. Bu kim ya? Neyse bu değerli mi? Kanka Discord'a girmeyin. <laughs> Bak tam video başlamadan önce video hızlı başlama sebebim aslında o. Birisi Discord'dan çıktı. Ben de o anki gazla işte bir anda dedim ki hızlıca çekeyim belki hızlı gelir diye. Geldi harbi ya. Nurse geldi. Şimdi bir pembe çıkardık, bir kırmızı. Oğlum 3 seçecektik. Bir kırmızı çıkardık, bir pembe çıkardık. Bir kırmızı veya bir pembe daha gelirse harika olur. Çok güzel. Zanteres geldi ve parlak hali geldi. Ama kanka parlaklar niye mor ki? Mor nadirlikte. Pembe nadirlikte olması lazım bence parlaklar. Yalnız. Yalnız ne oluyor? Oğlum bunlar ne kadar acaba ya? Ben bunların hiçbirinin fiyatını bilmiyorum. Şimdi seviniyorum da düşsene aslında 1 dolar mı? Değildir. Değildir ama kaç ne kadar bilmiyorum ki. Tek bildiğim şey hemen satılması gerektiği. Çünkü indirime girecek bu kapsüller. Açmayın. Bunu buraları kesmeyeceğim. Bunları paylaşsın, izleyecek olursa o açan yayını. Oğlum ne kadar acaba, ne kadar, çok merak ettim. Çok bakmak istiyorum da videoyu durdurmak istemiyorum. Sonra editte sorun yaşıyoruz. Birleştirmekle falan uğraşmak istemiyorum. Ama aslında kessem de oraya da çekiliş koymuş olurum. Güzel olur. Bilmiyorum. Peki şu başka yere koyarız. Videonun sonunda bakacağım. Çok merak ediyorum fiyatlarını. Çok güzeller ya. Ucuzsa da yapıştırırız kanka. Bir tane daha mor geldi mesela. 910. 910 mu? Bu kim abi? 910 kim lan? Mongolz'da oynuyor da kim? Dur. Tamam. Güzel. Yine okey. Yine okey. Yine okey. Daha kötüsü geliyor. Biri seçmeyelim. Son 3'ü seçelim. Sonra biri seçeriz. Sonra bir daha biri seçmiş oluruz. Kırmızı geçti bak. Ne oluyor bak. Yine pembe geçti. Hayır. Şunda dur. Ya. Ya. Hızlı geçti diye tepki bile veremedim. Kanka ne kadar olduklarını bilmiyorum ki ya. Nasıl tepki verebilirim ki? Fiyatlarını bilmediğim bir şeyin tepkisini de veresim gelmiyor. Shiro güzel. Tamam. Güzel. Güzel bir imza. En basit imza JL'inki bu arada, şaka maka. Oğlum kırmızıyla başladık. Bir tane daha Tüh. Arkadaşlar video bu şekilde, umarım beğenmişsiniz. Açıkçası 2 tane kırmızı ve bir tane pembe çıkarmışız. 3 tane de mor çıkarmışız sanırım. Morların fiyatlarını yazmıyorum ama pembe ile kırmızıların fiyatlarını yazacağım. Çok fazla tepki vermedi falan demeyin. Çünkü bilmiyorum fiyatlarını. Videodan önce de bakmadım. Çünkü ben kapsülü açtığım zaman 10. yaş günü kapsülü açıyorum. 2022'nin şu 30 centlik 10 centlik kapsülleri var ya. Onlardan alıp alıp bir sürü bir sürü açıyoruz işte. Onun dışında kapsülü açmıyorum. Hele bunları hiç açmıyorum. Çünkü zarar etme ihtimalim çok yüksekti ama verdi. Güzelliğinden verdi. Video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.